Bunu da hep birlikte başardık. Artık bu saatten sonra iktidar çanları çalmaya başladı. Hata yapma lüksümüz yok. Kimseyi ötekileştirme lüksümüz yok. Herkesi kucaklayacağız. Meydanda o gece binlerdik. Bize oy vermeyen arkadaşlarımızın da evine gideceğiz. Ofisine gideceğiz. Hallerini soracağız. Bizi ittirse bile biz onlara sarılacağız. Biz onlar için de hizmet yapacağız. Göreceksiniz, gün gelecek. Bu meydanda bugün binleriz ama hep birlikte on binler olacağız. On binler olacağız. Yüz binler olacağız. Biz çalışmaya geldik. Kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli planlarım hazır. Arkadaşlarımızla dersimizi gayet iyi çalıştık. Bunu da sizlere meydanlarda hep anlattık. Anne baba okullarımızdan bebeğimiz anne rahmine düştüğü andan itibaren Torbalı Belediyesi hizmet etmeye başlayacak. Çocuğundan gencine, kadınından yaşlısına, engellilerimizden toplumun bütün kesimlerine, can dostlarımıza kadar Torbalı Belediyesi herkesin yanında olacak. Sosyal demokrat, halkçı belediyecilik çıtasını üst seviyelere taşıracağız. Ben bugün sizlerin huzurunda kıymetli abim, geçmiş dönem belediye başkanımız ki her ne kadar bizleri düşman gibi ilan etmeye çalışanlar olsa da bu yaratmaya çalıştıkları düşmanlıktan beslenmeye çalışsalar da ben hiçbir zaman tuzağa düşmedim. O benim her zaman başkanım, abim olarak kalacaktır ve ben belediye başkanı olduğum sürece İsmail Uygur başımızın üzerinde yer alacaktır arkadaşlar.
Bravo!
Allah gani gani rahmet eylesin. Bakın, Torbalı Belediyesi arkadaşlarımız da burada. Hep dediğimiz bir şey var. Mutluluk hormonu salgılayacak bu belediye. Kapıda sizleri genç arkadaşlarımız karşılayacaklar. İşiniz hallolana kadar belediyede elinizi bırakmayacaklar. Daha çok güleceğiz, daha çok motive olacağız. Heyecanımızı sizlere geçirmek için sabırsızlanıyoruz. Çalışmak için, gece gündüz üretmek için Torbalı'nın sokaklarında neler oluyor, neler bitiyor sizlerle istişare ederek Torbalı'yı yöneteceğiz. Hep birlikte başaracağız demiştik. Hep birlikte başardık ve Torbalı'yı da hep birlikte yöneteceğiz arkadaşlar.
Türkiye'de siyasetçi denilince akla yalan dolan geliyor. Hep kendi çıkarlarını düşünenler geliyor. Bugün bu mesajı da buradan sizlere vermek istiyorum. İsrafı önleyeceğim. Lüks harcamaları bitireceğim. Belediye şirketlerinde her yerde çay 7,5 lirayken daha fazla değil, aşağıya doğru fiyatları güncelleyeceğim. Sosyal belediyecilik yapacağım. Çalışan arkadaşlarımızı seveceğim. Ben çalışmıyorsam beni de sevmeyin. Burası kamu kurumu. Burada herkes hak ettiği bedeli alıyorsa o bedelin karşılığını vermek durumunda, ben de dahil. Kimsenin kara kaşına, kara gözüne değil dedim. İster meclis üyesinin akrabası olsun, ister vekilin yeğeni olsun, isterse çok önemli bir siyasetçinin çok çok yakını olsun. Eğer çalışmıyorsa önce uyarırız. Eğer hala amcasına, dayısına güvenmeye devam ediyorsa işten çıkartırız. Bakın, siyasi görüşü ne olursa olsun bütün arkadaşlarımız, çalışan arkadaşlarımız bizim baş tacımız. Onların arkasında ben varım, meclis üyelerimiz var. Kimse kimsenin alanına müdahil olmayacak. Doğru bir organizasyon şeması oturtacağız. Belediyenin en çok ihtiyacı olduğu noktalarda burada devreye gireceğiz. Dedim ya, lüks harcamalardan kaçınacağız diye. Arkadaşlar, bilmiyorum daha önce böyle bir şey oldu mu? Ama benim kendi arabam var. Belediyeye bağışlıyorum. Kendi arabama bineceğim. Makam arabasına binmeyeceğim.
Bravo!
Devir teslimi de arkadaşlarımıza yaparız zaten. Onu da söylemiştim. Ülkenin bu tür tablolara ihtiyacı var. İnsanlara belediye, kamu kurumu hep böyle iç içe olmamız lazım. Hiçbir şeyi gizlemememiz lazım. Ne harcıyoruz? Ne yapıyoruz? Bizim amacımız ne? Sürekli sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, o kadar heyecanlıyız ki, o kadar heyecanlıyız ki sizlerle birlikte Torbalı Belediye binasına çıkıp bir an önce göreve başlamak için sabırsızlanıyoruz.
Hep dedim, Torbalı'da biz bir ittifak kuracağız. İttifak illa masa başında kurulmaz. İttifak siyasi parti liderlerinin bir araya gelip kuracağı şey değildir. İttifak gönülden kurulur dedim. İttifak içtenlikle kurulur dedim. Bir kırmızı çizgisi vardır ittifakın dedim. Bizim iki kırmızı çizgimiz var dedim. Birinci kırmızı çizgimiz Cumhuriyet, ikinci kırmızı çizgimiz Mustafa Kemal Atatürk dedim. Bu değerlere sahip çıkan